Ahmet, telefonuna deyimlerle ilgili bir uygulama indirmiştir. Bu uygulamada verilen deyimlerin bazı kısımları boş bırakılarak doğru kelimeyle doldurulması istenmektedir. Uygulamada her doğru cevap için beş puan verilmektedir. Ahmet'in yirmi beş puan aldığı bu uygulamada boş bırakılan yerlere yerleştirdiği sözcükler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Gemi azıya almak, feleğin çemberinden geçmek, ipliği pazara çıkmak, fincancı katırlarını ürkütmek, uçan kuşla, kuştan medet ummak şeklinde Ceyhan seçeneği olmalıydı arkadaşlar. Aşağıdakilerden, aşağıdakilerden hangisi bu metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Deyimler, olayları ve durumları en uygun biçimde ifade etmeye yarayan söz kalıplarıdır. Deyimler hem konuşmalara hem de yazılara derinlik katarak anlatılanları daha ilgi çekici hale getirmektedir. Birkaç cümleyle anlatılacak bir vaziyeti iki kelimeden oluşan deyimlerle belirtmek mümkündür ve bu sayede özlü bir anlatım sağlanmış olur. Örneğin bir iş nedeniyle karşılaşabileceği her türlü zararı ve tehlikeyi önceden kabullenmeye göze almak, bir olay, durum veya kişiyi aldırmadığımızı anlatırken boş vermek, bir şeyi veya konuyu sık sık tekrar ettiğimizde dile dolamak deyimlerini kullanırız. O yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olmalıdır. Çağla aşağıdaki parçaları birleştirdiğinde açık kapı bırakmak deyiminin anlamına ulaşacaktır. Çağla deyimin anlamına ulaşmak için puzzle parçalarını hangi sırayla yerleştirmelidir? Gereğinde bir konuya yeniden dönebilme imkanı bırakmak, kesip atmamak. Yani cevabımız Ceyhan seçeneği olmalıydı arkadaşlar. Bu dizelerdeki altı çizili söz grubunun anlamı aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer almaktadır? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün döner, öder hesabı. Yaz dostum, barış söyle kendi bir ders alır mı? Yaz dostum, su üstüne yazı yazsam kalır mı? Arkadaşlar, buradaki söz grubunun bizdeki anlamını istemiş. Burada arkadaşlar etkisiz anlamında kullanılmış. O yüzden B şıkkındaki anladım ki benim sözlerimin onun üzerinde hiçbir etkisi yok ifadesi cevap olarak karşımıza çıkacaktı. B'yi işaretliyorum.